İlk düdük geldi ve konuk takım mücadeleye başlıyor. Şimdi uzun oynadı Fatih. İkilinin paslaşmaları bitti. Carlos Eduardo topu aldı ceza sahası için. Carlos Eduardo direkten döndü. Maçın başında Corendon Alanyaspor gole yaklaştı ikinci dakika. Direğe takıldı Carlos Eduardo. Savunmasına doğru kullandı Burak. Caner. Ali Şaşal Vural. Carlos Eduardo'nun baskısı, Ali Şaşal Vural dengesini kaybetti. Baskı devam ediyor. Top oyun alanının dışına gitti. Korner dedi Mert Güzenge. Topa bastı düştü burada Ali Şaşal Vural ve sonrasında kornere bırakıyor topu saklamasının ardından. Aliti yerden Oğuz Aydın. Oğuz Aydın'dan savunma arkasına iyi bir pas. Novaiş ceza sahası için. Novaiş, Ali Şaşal Vural. Gole izin vermedi. Karşı karşıya. Şans tanımıyor. Novaiş, Ali Şaşal Vural. Koita açtı oyunu sağ kanada Burak. Burak kapacak, attı çalımı. Kaleye baktı Burak, ayağını dışıyla. Az farkla dışarı gidiyor Burak Kapacak. Çok klas düşündü. İyi de vurdu Burak ama çerçeveyi bulamadı. Oğuz topu taşıyor. Oğuz uzak mesafe, Oğuz vurdu. Sektirdi kaleci, ardından ikinci hamlede Ali Şaşal Vural. Richard ön direğe geldi orta. Richard dokunamadı. Vuruş sekti ceza sahası içinde. Top ağlarda Fatih attı golü. Kaptan topu ağlara gönderiyor. Öne geçiriyor takımı Corendon Alanyaspor'u. Fatih Aksoy topu ağlara gönderdi. İşte kaleciden sekti ve sonrasında top ağlarda. Novaiş. Carlos Eduardo'nun koşu yoluna. Uğur Çiftçi kademede alamadı. Carlos Eduardo ceza sahası içi. Attı çalımı. Şut yerden Ali Şaşal Vural. İkinci gole izin vermedi. Arda arda ataklar Alanyaspor'da. İkinci gole hayır dedi Ali Şaşal Vural. Harisis'in pası Emrah. Tekrar Harisis. Yunan oyuncu şimdi yerden oynadı Alaaddin. Harisis bir kez daha aldı Harisis. Ortayı da yaptı. Arkaya açıldı. Kafayla indirildi. Şimdi bir şut ve top ağlarda gol. Beraberliği yakaladı Roman Kvet'le Sivasspor. 90+3 gol Roman Kvet. Beraberliği yakaladı EMS Yapı Sivasspor Roman Kvet'le. 90+3 1-1. Gol inceleniyor. Bu yüzden bekliyoruz. Bekleyin dedi Mert Güzenge. Evet, gol geçerli. Skor 1-1. Taç Alanyaspor'un.
Richard baskı altında, Emrah Başsan geldi, kazandı topu Emrah Başsan. Emrah sokuluyor ceza sahasına doğru. Emrah çekti soluna, açı arıyor. Emrah vurmadı, aldı sağına. Şimdi pas. Rey Manaj vurdu, mükemmel bir gol. Müthiş bir gol attı Rey Manaj. 90+7. Sivasspor Alanya'da geri dönüyor. Jeneriklik bir gol attı Rey Manaj. Sonradan oyuna giren iki oyuncu EMS Yapı Sivasspor'da maçın kaderini değiştiriyor. Önce Roman Kvet, ardından Rey Manaj. Son düdük geliyor Mert Güzenge'den. Alanya'da 3 puanı EMS Yapı Sivasspor alıyor. Maçın sonucu Corendon Alanyaspor 1, EMS Yapı Sivasspor 2.